Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak nasıl haşlanır, nasıl sarılır, içi nasıl hazırlanır, makarna poşetiyle nasıl sarılır onun tarifini vereceğim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce arkadaşlar, yapraklar kendi yapraklarımız. O yüzden saplarını koparttım. Ondan sonra istifledim. Bir miktarda tuz serptim suyun içine, kaynayan suyun içine. Hemen az alt üst yapıp haşladım. Çünkü taze yaprak olduğu için çok suda bekletirsem eriyebilir. O yüzden çok az suyu gösterip hemen alt üst yapıp tekrar alıyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar derin bir kaba yaprakların miktarı kadar pirinç, çok az bir avuç kadar da bulgur ekledim. Daha sonra arkadaşlar bir demet taze soğanın yapraklarını doğradım. Ama normal soğan da kullanabilirsiniz içine. Bir tutam da taze nane ince ince doğradım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salça ilave ettim içine. Bir miktar arkadaşlar karabiber ilave ettim içine. Bir miktar da tatlı kırmızı toz biber ilave ettim. Daha sonra tuz ilave ettim, serptim. Sıvı yağ döküp iyice karıştırdım iç malzememi. İlk önce arkadaşlar makarna poşetiyle nasıl sarılır onu göstereceğim size. Çok pratik ve çok ince sarılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yapraklarımı sardım. Şimdi tencereme diziyorum. Yaprak sarmalarımı dizdikten sonra arkadaşlar üzerine bir miktar su akıtıyorum. Ama yapraklarımın üzerini geçmeyecek su. Yoksa yapraklarımda patlama taşma olur. Daha sonra ocağa alıp altı kısık bir şekilde pişiriyorum. Yaprak sarmalarım pişti arkadaşlar. Bir daha hiç su akı. Servis tabağına aldım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hiç patlama, pirinçlerinde çıkma olmadı. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.